Sırada lezzet dünyası ile ilgili bir haber var. Türk baklavası Amerika'daki zincir marketlerde yerini aldı. Üstelik kahve veya çay ile tüketin diye de önerildi. Peki bu satışa baklava ustalarımız ne dedi? Onlara mikrofon uzattık.
Sahip çıkıyoruz baklavamıza. Bulgaristan'a götüreceğiz. Biliyorsunuz onlar Yunanistan'la komşu.
İspanya'da İtalya'ya gidiyoruz. O yüzden orada acaba var mı yok mu bir araştırırız, bir bakarız.
Türk baklavasının lezzeti sınırları aştıkça aştı. Hatta Amerika'da market raflarında da yerini aldı.
Türk baklavası zaten uzun yıllardır internetten sipariş yoluyla dünyanın her tarafına gönderiliyor. Fakat her ülkenin farklı bir gönderim maliyeti bulunuyor. Özellikle Amerika gibi deniz aşırı ülkelerde bu maliyetler daha da yüksek.
Biz işimizi güzel yaptığımız sürece sadece Amerika değil, Avrupa, Uzak Doğu, Orta Doğu zaten devamlı gelip alıyor.
Amerika'da zincir marketlere Türk simidinden sonra fıstıklı Türk baklavası da raflarda yerini aldı.
Zaten Amerika ihracatta bizim ilk sırada şu anda baklava konusunda. Ufak paketler yapılıyor. 100 gramlık, 150 gramlık, 250 gramlık gibi.
Bizler Türk baklavasının lezzetini zaten ezbere biliyoruz. Sırada şimdi Amerikalılar var. Amerika'da zincir marketlerde raflarda yerini alan baklava kutularının üzerinde baklava en iyi nasıl yenilir sorusunun yanıtı da bulunuyor. Bunun için de kahve ve çay önerilmiş.
Baklava iyi yapıldığında dünyanın her tarafında satılabilir. Amerika'da artık tezgahlara bile düşmüş. Biz de satıyoruz. Amerika'ya yıllardan beri dönem dönem gönderiyoruz.
Amerika'da raflarda şimdilik fıstıklı Türk baklavası bulunuyor. Ancak talebe göre diğer çeşitlerde yer alabilecek.
Bence çok güzel bir şey. Bu zaten Osmanlı'da gelen bir kültürümüzdür.
Adana'da uzun süredir lösemiyle mücadele eden